Bak bir şey söyleyeceğim. Bu çok kafama takılıyor benim. İşverenlere özellikle bu hitabım. Patronuz arkadaş. Tamam mı? Ne yaptım? Benim bir marketler zincirim var. Hay hay Allah bereket versin. İşte şükrünü eda etmeyi nasip eylesin diyoruz kardeşlerimize. Müslümanlarda böyle şeylerin olması tabii ki bizi sevindiriyor. Öteki benim ayakkabı dükkanım var. Öteki benim elbise dükkanım var. Benim beyaz eşya dükkanım var. O dükkanım var, bu dükkanım var. Hay hay ne güzel. Ya şimdi bizim gariban dervişler, ihvanlarımız olduğu vakitte, işe girdikleri vakitte oh, onlara diyoruz ki sakalı bırak, cübbe şalvar giy. Onlar diyorlar ki bize ya iş yeri izin vermiyor hocam. Orada işte mecburen şunu giymemiz lazım, bunu giymemiz lazım. E biz de onlara diyoruz ki hani Şeyh Nazım Hazretleri'nin ilk gittiğimiz zamanlarda bize anlattığı bir sohbettir bu. Dedi ki Şeyh Nazım Hazretleri Fetevai Aliye vardır. Osmanlı'da meşhur olan bir fetva kitabı bu. Fetevai Aliye'de ki Şeyh Efendi'nin o kitabını Şam'da da gördüm. <laughs> Buldum o kitabı, Şam'da bırakmış mübarek. Oh, Fetevai Aliye'de dedi şu şöyle bir şey geçer. Gayrimüslimden bir inek aldın. Ve o inek o gayrimüslimin elbisesine alıştığı için senin Müslüman kisveni gördüğünde huysuzluk yapıyor, sağdırmıyor kendini. O zaman alimine bunu sormuşlar. Bu ineği sağmak için sadece o kadarlık yani. Bu gayrimüslimin elbisesini giyebilir miyiz? <laughs> Soru bu. Soru bu. Demiş ki fetvada ineği sağana kadar giy, çıkartı çıkarmaz at. Aynen Şeyh Nazım böyle anlattı. <laughs> Giy, çıkartı çıkarmaz at. Şimdi biz de, de kardeşlerimiz öyle söyledik. Git işe, onların elbiseleri giy. İş biter bitmez çıkartıp at, kendi sünnet elbiseni giy, öyle gel. Şimdi bunun mücadelesini verdi. Kimi kazandı, kimi kazanamadı, artık devam etti gitti. E şimdi kardeşim bunlar işçi diye oraya hükmedemiyor. Tamam mı? Onun için böyle bir şey yapıyoruz. Ya işverensin sen. Bu sefer işveren Müslüman. İşveren bizim cemaatten, bize yakın, bizi dinleyen. Ya arkadaş şu iş, işçilerinizi erkek yapın. E hocam kadın müşteri de geliyor. E o zaman kapalı, kapalı kadın koyun oraya. Ya bu nedir? Taytlar, şunlar, bunlar, makyajlar, boyalı saçlar. Hocam lafımız geçmiyor. Ya bırakın arkadaş ya. İşçi giden diyor ki patron böyle istiyor. Adam patron oluyor, işçi böyle istiyor. Hayır, şeytan böyle istiyor. Biz de ona boyun eğiyoruz. İş böyle. İş böyle.